Ta, e, dört K olmuşsun. Tebrik ediyorum seni. Zaten yani koskocaman bir aile olmuşsun. Şimdi videonu izleyeceğiz TikTok'taki. Ben de çok beğendim. Gökçen'cim biz seninle hep arkamda olacağız. Arada ben de çıkıyorum YouTube kanalı olarak. Bakın şimdi gözükecek. Durun. Böyle bir video yapmış. Arkadaşlar Gökçe'nin e, TikTok hesabına gidip e, takip ederseniz çok mutlu olurum. Onu beş K da yapalım. Yani onu beş K da yapalım. dört K olmuş. beş K da yapalım. E, böyle beş K olduğunda da böyle kutlayacağım. Seni çok seviyorum Gökçen'cim. Görüşürüz. Bay bay. dört K'n kutlu olsun.